Merhaba, ismim Dilek Gönülay, Nokta Makro Dedektör'ün satış pazarlama direktörüyüm. Ee, öncelikle herkese hayırlı cumalar diliyoruz. Ee, bu sabahki canlı yayınımızı teknik bir aksaklıktan e, dolayı kesmek zorunda olduğumuz için de herkesten özür diliyoruz. Şimdi bugün burada e, yakın bir tarihte piyasaya verdiğimiz The Legend, yani Türkçe çevirisiyle Efsane adlı yeni e, dedektörümüzün e, tan- tanıtımı amaçlı buradayız. Cihazımızın tanıtımını yazılım mühendisimiz Eyüp Temlioğlu yapacak. Ben söz, sözü Eyüp'e vermeden önce cihazla ilgili birkaç kelime söylemek istiyorum. Şimdi cihazımız Nokta Makro'nun çıkarttığı ilk e, simultane, yani çoklu eş aynı zamanda çalışan çoklu multifrekans dedektörüdür. Bildiğiniz gibi veya hani hepinizin bildiği veya bilmediği gibi diyeyim, bu dedektör dünyada e, uzun zamandır çok beklenen bir dedektördü e, ve e, geçen hafta itibariyle onu piyasaya vermeye başladık. Simultane e, multifrekans bir cihazın avantajlarını size Eyüp daha iyi anlatacaktır cihazı anlatırken. Ama şöyle söyleyeyim, son birkaç yıldır bu cihazlara, simultane multifrekans cihazlara bir çok ilgi var müşteriler tarafından. Bizim cihazımız da şu anda gerçekten piyasada şu an halihazırda bulunan cihazlara çok iyi bir rakip olarak, güçlü bir rakip olarak şey, piyasaya çıkıyor. Çok güçlü rakip olmasının birçok sebebi var. En başta tabii ki performansı, kalitesi, sağlamlığı, kompaktlığı, hafifliği, derinliği gibi gerçekten rakiplerimize göre çok üstünlüklerimiz var. Tabii ki en önemlisi de bütün bunların karşısında müşterilerin ödediği fiyat. Burada da gerçekten hani dokunulmaz bir seviyedeyiz, en üst seviyedeyiz performans fiyat açısından. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan cihazın tanıtımını yapmak üzere Eyüp'e sözü bırakıyorum.
Herkese merhaba, ben Eyüp Temlioğlu, dört yıldır Nokta Mühendislik firmasında yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. The Legend ürünün geliştirilmesinde görev aldım. Algoritma geliştirme ve sinyal işleme alanlarında çalışmaktayım. Cihazın tanıtımına geçebiliriz. Cihazımızı sağ alt köşede yer alan açma kapama ayarlar tuşuna basarak açıyoruz. Ekranda L D yazısı gözükmektedir. Sağ üst köşede ise versiyon bilgisi yer almaktadır.
Cihazı ilk defa açtığınızda fabrika ayarlarında açılır. Daha sonra değişiklikler yapıp cihazı kapatırsanız yeniden açtığınızda son bıraktığınız ayarlarda aç- açılmaktadır. Ekranın üst bölümünde bilgilendirme bölümü yer almaktadır. Sağ köşede saat, sol köşede ise pil göstergesi bulunmaktadır. Saat ve pil göstergesi ekranda sürekli yer almaktadır. Diğer bilgilendirme ikonları yapmış olduğunuz ayarlara göre gösterilir ya da gösterilmez. Örneğin pilin sağında kulaklık ikonu var. Şu an bağlı olmadığı için gösterilmiyor. The Legend cihazı dört farklı kullanıcı profili içermektedir. Fabrika açılışı olarak birinci kullanıcıya seçili olarak gelmektedir ve bu ikonda ekranda sürekli gösterilmektedir. Bir alt satırda arama modları gösterilmektedir. The Legend cihazı dört farklı arama modu içermektedir. Arama seçili olan arama modu çerçeve ile gösterilmektedir. Arama modları arasında sağ ve sol yön tuşlarıyla geçiş yapabilirsiniz. Burada iki yönlü hareket kabiliyeti büyük kolaylık sunmaktadır. Bir geçmiş olduğunuz moda tekrar dönmek için tüm menüyü dolaşmanıza gerek yok. İlk modumuz park modudur. Park modu yerleşim yeri, park, piknik alanı gibi atık metallerin yoğun olduğu yerlerde kullanılmaktadır. Atık metaller alüminyum folyo, açma halkası, şişe kapağı gibi metallerdir. İkinci modumuz arazi modu. Açık alan, mera, sürülmüş ekim alanları gibi yerlerde kullanılır. Üçüncü modumuz plaj modu. Kuru ve ıslak plaj kumunda ve üç metreye kadar su altında çalışacak şekilde geliştirilmiş bir moddur. Dördüncü modumuz ise altın arazisi modudur. Bu modda yüksek mineralli altın sahalarında kullanıcıların çalışabilmesi için geliştirilen bir moddur. Arama modlarının altında I D skalası ve seçili olan ayrım modelini gösteren harf bulunmaktadır. I D dediğimiz şey cihazın metallere vermiş olduğu bir etikettir. Kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Mesela The Legend cihazı bir T L'yi kırk bir olarak adlandırmaktadır. Şimdi bir T L geçiriyorum. Gördüğünüz gibi ekranda kırk bir I D'sini görüyoruz. Burada farklı bir metal geçirdiğimizde, mesela şu an beş kuruş geçiriyorum, otuz I D almaktayız. Burada verilen I D'ler, yani metalleri ayırt etmemiz metalin özelliğine göre değişmektedir. Aynı metallerin, paraların farklı yıllarda üretilmesiyle farklı I D'ler alınmaktadır. iki bin altı yılına ait bir beş kuruş yirmi üç I D verirken iki bin on altı yılına ait bir beş kuruş otuz I D vermektedir.
The Legend cihazı altmışlık I D skalasına sahiptir. Temelde hedefleri mıknatısa tepki verip vermemesine göre demir veya değerli metal olarak ikiye adlandırıyoruz. I D aralığı bir on arasındaysa bu metalin demir olduğunu göstermektedir. on bir altmış arasındaki metaller de değerli metal olarak adlandırılmaktadır. I D skalasının yanında seçili ayrım modelini gösteren harf yer almaktadır. The Legend cihazı dört farklı ayrım modeli içermektedir. A ile gösterdiğimiz ayrım modeli bir ve altmış arasındaki tüm metallere ses ve I D olarak tepki verir. Tüm metalleri görebilirsiniz. Bir sonraki ayrım modelimiz G ile ifade ediyoruz. The Legend cihazında toprak bir ve iki I D ile ifade edilmektedir. Topraktan alacağınız ses ve I D tepkilerini bu model ile kapatırsınız. Burada demirden ve değerli bölgesinde yer alan metallerden tepkiler alırsınız. Bir sonraki modelimiz ise F ile ifade ediliyor. Bu da demirin kapalı olduğu ayrım modelidir. Bu üç model üzerinde herhangi bir değişiklik yapma hakkına sahip değil kullanıcılar. Son mod-, son modelimiz C ile ifade ediyoruz. Bu C modeli üzerinde kullanıcı istediği değişikliği yapabilir. Bu değişikliği nasıl yapıyor? Ayrım tuşuna uzun basıyoruz. Burada açmak ya da kapatmak istediği I D'nin üzerine gelip pinpoint tuşuna basarak kapalı olan I D'yi açabilir, açık olan I D'yi kapatabilir. Böylelikle kullanıcı kendi istediği hedefleri kapatıp açma şansına sahiptir. Buradan da kısa basarak çıkış yapıyoruz. Ekranın sağ bölmesinde cihazın çalıştığı frekans gösterilmektedir. Frekans ikonu ve altında M harfi ile eş zamanlı çoklu frekansı ifade ediyoruz. Frekans tuşuna basarak bu frekanslar arası geçiş yapabiliriz. Multi bir, multi iki, dört kilohertz, on kilohertz, on beş kilohertz, yirmi kilohertz, kırk kilohertz. Park ve fi-, park ve arazi modları tüm frekansları içermektedir. Plaj modu sadece multi frekansla çalışmaktadır. Altın sahası modunda ise yirmi kırk kilohertzler ve multi frekans vardır.
Frekans ve I D bölümü arasında yer alan hassasiyet göstergesidir. Cihazın derinliğini ve gürültülü ol-, cihazın derinliğini etkileyen bir faktördür. Eğer hassasiyeti çok kısarsanız derinlikten kayıp yaşarsınız. Hassasiyeti de ekranda <clears throat> artı ve eksi tuşlarını kullanarak arttırıp azaltabilirsiniz. I D göstergesinin sağında tahmini derinlik göstergesi mevcuttur. Alt bölümde ise başka hiçbir dedektörde yer almayan Ferro Check diye adlandırdığımız gösterge mevcuttur. Bazı metaller hem değerli hem de demir içermektedir. Bu tarz metalleri ayırmamızı sağlamaktadır. Bu tarz metaller sahada karşımıza sıklıkla çıkmaktadır. Örneğin multifrekansta gazoz kapağı geçirdiğimizde gördüğünüz gibi hem değerli hem de değersiz tepkisi vermektedir. Bu bizim bulmak istemediğimiz bir hedef ama cihazın sesini dinlerseniz değerli sesi geliyor. Bu gösterge sayesinde istemediğimiz metalleri kazmayız. Yine sahada avcıların kullandığı fişek gördüğünüz gibi değerli sesi veriyor ama Ferrocheck özelliği sayesinde bunun değerli bir metal olmadığını ayırt edebiliyorum. Para geçirdiğimde sadece değerli tarafı doluyor. Çivi geçirdiğimde ise değersiz tarafı doluyor. Bir sonraki özelliğimiz pinpoint. Bunu hedef merkezleme için kullanıyoruz. Bu tuşa sürekli basmanız gerekiyor. Ferrocheck barlarını kullanıyoruz merkezlemek için. Gördüğünüz gibi seste ve görüntü olarak hedefi merkezlememizi, merkezlememizi sağlayacak bir özellik. Ana ekranda yapabileceğimiz bir diğer ayar ise toprak ayarı. Toprak ayarını manuel yapmak istiyorsak sadece bir kere basıyoruz. Artı ve eksi tuşlarına basarak, o arada da pompalama hareketi yaparak gelen sesleri dinleyerek toprağı susturmamız mümkün. Bu size zor gelirse bu tuşa basılı tutarak ve pompalama hareketi yaparak toprak ayarı yapabilirsiniz. Toprak ayarı menüsünde bir diğer özelliğimiz ise tracking, toprak zemin izleme özelliği. Onu açmak için de pinpoint tuşuna basmanız yeterli. Ekranda gördüğünüz gibi bilgilendirme bölümünde tracking özelliği aktif hale geldi. Toprak ayarı menüsünde olduğumuz için de toprak ayarını ifade eden bilgilendirme ikonu gözükmektedir.
Ana ekrandaki özellikleri ve tuşları anlatmış bulunuyoruz. Şimdi menüye geçebiliriz. Ayarlar menüsüne girmek için açma kapama ayarlar tuşunu kullanıyoruz. Bir kere bastığımızda menüye giriyoruz. Tekrar basarsak menüden çıkıp ana ekrana dönüyoruz. İlk özelliğimiz frekans kaydırma olayı. Eğer arazide cihazınız gürültülüyse bu özelliği kullanarak daha gürültüsüz bir kanal seçebilirsiniz. Burada da önceliğiniz hassasiyeti kısmak değil, frekans kaydırma yapmanız önerilir. Burada iki özelliğimiz var. Bir, siz her kanalı tek tek dolaşarak en gürültüsüz kanalı seçebilirsiniz. Diğer seçeneğimiz ise gürültü giderici, otomatik gürültü giderici. Pinpoint tuşuna bastığınızda cihaz sizin için tüm kanalları gezer ve en temiz kanalı seçer. Şu an otomatik gürültü giderici özelliği çalışıyor. Ve birinci kanalı seçti. İkinci özelliğimiz algılama hızı özelliği. Bu cihazın bobinini ne kadar hızlı salladığınızla alakalı bir özellik. Aynı zamanda cihazın derinliğini ve yan yana olan cisimleri ayırt etme özelliğini etkileyen bir özelliktir. bir ve on arasında değişir. on en hızlı ayarıdır. bir ise en yavaş ayarıdır. Üçüncü özelliğimiz ses özelliği. sıfır altı kademe arasında çalışmaktadır. sıfıra aldığınızda cihazın sesi kapatılır. Fabrika açılış değeri üçtür. Dördüncü özelliğimiz ton menüsü. Bu menüye girmek için artı tuşuna basmamız gerekir. Burada altı farklı özellik vardır. İlk özelliğimiz hedef ton sayısı. Biz bu özellik ile yukarıda yer alan I D skalasını farklı bölgelere ayırarak her bir bölge için farklı ses seviyesinde ve farklı ses frekansında o bölgelere düşen hedefler için ses üretmekteyiz. Bu da I D skalası bir bölge, iki bölge, dört bölge, altı bölge ve altmış bölgeye ayrılmaktadır. İkinci özelliğimiz ayırmış olduğumuz bölgenin ses seviyesini değiştirebiliyoruz. Örneğin demir sesini buradan arttırıp kısabiliyoruz. İlk bölgemiz demir bölgesi olduğu için. Şu an iki to-, iki ton seçili olduğu için bir ve ikinci bölgemiz var. İlk bölgemizin ses seviyesi iki, ikinci bölgemizin ses seviyesi ise on. Buradan çıkmak için pinpoint tuşuna basıyoruz. Pinpoint tuşuna tekrar basarsak ana ayarlara döneriz. Üçüncü özelliğimiz ton frekansı. Yine demir bölgesi veya değerli bölgesi için çıkacak olan sesin frekansını değiştirebiliriz. Burada da otuz farklı kademe mevcuttur. Ve duyacağınız sesi bir ön izleme ile karar verebilirsiniz.
Genellikle demir bölgesi için daha tok sesler ve değerli bölgesi için daha tiz sesler seçilir. Böylelikle ses ile ayrım yapabilirsiniz. Bu menüden de çıkıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bölgeler arası geçişi sağ ve sol tuşlarıyla, özelliği değiştirmek için ise artı ve eksi tuşlarını kullanıyoruz. Yine pinpoint tuşuna basarak bu ayardan da çıktık. Dördüncü özelliğimiz ise ton kırılma noktalarını ayarladığımız bir özellik. Fabrika açılış değerlerini bu ayar ile değiştirebiliriz. Örneğin demir bölgesini eğer folyoları ayırt etmek istiyorsak daha üst bir noktaya çekebiliriz. Bu bölgeyi arttırdığımızda diğer bölgenin da şu an iki bölge olduğu için tek kırılma noktamız var. Eğer dört ton seçseydik kırılma nokta sayısı üç olacaktı. Birinci bölgemiz, ikinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz ve kalan dördüncü bölgede burası oluyor. Üçüncü bölgeyi bu şekilde arttırarak dördüncü bölgenin sınırlarını azaltabiliriz. Bunu karşılaştığınız hedefler için istediğiniz sesi vermek için kullanırsınız. Beşinci özelliğimiz threshold özelliği. Bu cihaza derinlik katan bir özelliktir. Aynı zamanda arka plan sesi de vermektedir. İsteyen kullanıcıların tercih edeceği bir özellik. Ve bu arka plan sesinin tonunu da değiştirebiliyoruz. Genelde altın sahası modunda fabrika açılış değeri olarak bunlar aktif olarak gelir. İsterseniz de diğer modlarda kullanabilirsiniz. Beşinci özelliğimiz kullanıcı profili üzerinde yapmış olduğumuz kullanıcı profil özelliği. Bu menüye girmek için yine artı tuşunu kullanıyoruz. Çıkmak için pinpoint tuşunu kullanıyoruz. Burada aktif kullanıcıyı gördüğünüz gibi artı ve eksi tuşlarıyla seçebiliriz. Eğer ikinci kullanıcının aktif olmasını istiyorsak bu tercihi yaptıktan sonra menüden çıkarız. Ve bilgilendirme bölümünde gördüğünüz gibi aktif kullanıcı ikinci kullanıcı olmuştur. Buraya kayıt yapmak için pinpoint tuşuna uzun basıyoruz ve adam ikonun içine tik işareti gelmektedir. Sağ ve sol tuşları eğer kayıt yaptıysanız aktif hale gelir ve sağa bas alıp reset ikonu seçtiğinizde tekrar uzun basarsanız da bu profil resetlenir. Menüden çıkmak için yine pinpoint tuşunu kullanıyoruz. Bir sonraki özelliğimiz ekran parlaklığı özelliği. Bunu da yine artı eksi tuşlarıyla değiştirebilirsiniz. Burada ekstradan A bir, A iki, A üç seviyeleri var. Bunlar da otomatik aydınlatmadır. Eğer bir hedef görürseniz veya tuşa basarsanız ekran parlaklığı açılır.
Diğer türlü kapalı durumda kalmaktadır. Bir sonraki özelliğimiz titreşim özelliği. Bu da beş kademedir. sıfırda kapalıdır. sıfır beş arası değişmektedir. Bir sonraki özelliğimiz arka led aydınlatma özelliği. Bu da on off şeklinde çalışır. Gece aramalarında size yardımcı olacak bir özelliktir. Bir sonraki özelliğimiz Bluetooth kablosuz kulaklık bağlanma özelliği. Bunu da bir yaparak cihazınızı arama moduna alırsınız. Kulaklığınızı da açtığınızda çok kısa süre içerisinde kulaklık ve cihaz eşleşecektir. Arama modundayken bilgilendirme bölümünde kulaklık ve Bluetooth ikonu yanıp sönmektedir. Eşleşme sağlandığında Bluetooth ikonu sadece tek başına kulaklık ikonuyla birlikte yanık vaziyette kalırsa bu gecikmeli bir bağlantıdır. Eğer Bluetooth ikonunun yanına L L harfleri de gelirse bu gecikmenin olmadığı bir bağlantı şeklidir. Bu kulaklığınızın özelliğiyle alakalıdır. Paket içerisinde yer alan kablosuz kulaklık bu low latency, gecikmenin olmadığı kulaklık tipindedir. Tekrar sıfıra alarak aramayı iptal edebiliriz. Bir sonraki özelliğimiz saat ayarları. Saat ayarları menüsüne de yine artı tuşuna basarak giriyoruz. on iki ve yirmi dörtlük saat dilimini seçebiliriz. Daha sonra saat ve dakika ayarı yapabiliriz. Eğer on ikilik saat dilimini seçersek de A M P M ayarı yapabiliyoruz. Yine bu menüde de sağ ve sol yön tuşlarıyla çift yönlü hareket edip artı ve eksi tuşlarıyla da değerleri değiştirebiliriz. Yine pinpoint tuşuna basarak bu menüden de çıkıyoruz. Son özelliğimiz ise kullanım süresi özelliği. The Legend cihazı sizin cihazı kullanmış olduğunuz süreyi takip eder ve hesaplar. Böylelikle ne kadar süre cihazı kullandığınızı, arama yaptığınızı buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bu özellik de başka hiçbir cihazda olmayan bir özellik. The Legend'a ait bir özellik. Menü özellikleri de bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi soruları alabiliriz.
Sorularınız varsa sorularınızı bekliyoruz. The Legend cihazı ile alakalı. Kullanım kılavuzunu detaylı okumanızı tavsiye ederiz. Orada çok açıklayıcı bilgiler var. Cihazın çok fazla fonksiyonu var, çok fazla özelliği var. Bu özellikleri kısa bir videoda anlatmak çok zor. O yüzden yüzeysel bir şekilde anlatmaya çalıştık.
Derinlik ve ayrım Deus iki ve Equinox sekiz yüzle kıyaslansa nasıl?
Yani rakip cihazlarla kıyasladığınızda benzer performansları alacaksınız. Onlardan geri kalmış olduğumuz bir yan yok. Derinlik olarak da, I D çözünürlüğü olarak da iyi durumdayız. Cihazı alırsanız siz de test ettiğinizde göreceksiniz derinlik, performans, ayrım yeteneğini.
Başka soru yok. İstersen başka sorusu olan var mı diye
Başka sorusu olan varsa bekliyoruz.
Yorumlar yazarsanız daha sonra cevaplayabiliriz.
Sonradan sormak istediğiniz varsa yorum olarak da yazarsanız daha sonrasında da açıklama yapabiliriz. I D çözünürlüğü için de mesela sıfır doksan dokuz yüz çözünürlüğü size, e, daha büyük bir skala olarak gelebilir. Bizim mesela bir altmış arası I D çözünürlüğümüz var. Orada önemli olan değerli bölgesi için ayrılan çözünürlüktür. Bizim değerli bölgesi için on bir elli ara-, on bir altmış arası elli skalalık bir çözünürlüğümüz var. Rakip cihazları da bu şekilde incelerseniz demir bölgesi için yapmış oldukları çözünürlükler çok anlam ifade etmiyor. Önemli olan değerli bölgesi için yapmış olunan çözünürlüktür.
Başlık seçeneğini sormuş Mustafa Gülmen.
Üç farklı başlık seçeneğimiz var.
Mini bobin, bu standart yirmi sekizlik bobinimiz ve otuz beşlik daha büyük bir bobinimiz var. Pro pakette mini bobin standart geliyor. Ee, büyük bobini, otuz beşlik bobini ekstradan alabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.